Merhaba, hoş geldiniz. Buzlarla kaplı Antarktika kıtasını daha önceden duymuşsunuzdur. Peki Antarktika'nın bir bayrağı olduğunu biliyor muydunuz? Gelin bu videoda Antarktika'nın bayrağına hep birlikte bakalım. İyi seyirler. Antarktika, Asya, Avrupa, Afrika gibi dünyada yer alan yedi kıtadan birisidir. Dünyanın güney yarımküresindedir. Güney yarımkürenin en güneyindedir. Bu yüzden dünya haritasında haritanın en altında yayılmış bir vaziyette gözükür ve pek dikkat çekmez. Antarktika kıtası diğer kıtalardan farklıdır. Burası insanlar tarafından en son keşfedilen kıtadır. Antarktika kıtası bulunduğu coğrafi konumdan dolayı insan yaşamı için uygun iklim şartlarına sahip değildir. Buzlarla kaplıdır ve çok soğuk bir yerdir. Antarktika keşfedildikten sonra buradaki topraklar İngiltere gibi pek çok ülke tarafından sahiplenildi. Ama buraya hiçbir zaman insan yerleşimi olmadı. Burada hiçbir zaman ülke kurulmadı. Antarktika kıtası insanların yaşamadığı ıssız bir yerdir. Kıtada sadece penguen gibi birkaç tane hayvan çeşidi yaşar. Antarktika kıtasının tıpkı ülkelerin olduğu gibi kendine özgü bir bayrağı vardır. Aslında Antarktika bayrağı yeni bir bayraktır. Çünkü iki bin iki yılına kadar Antarktika kıtasının ne bir resmi bayrağı vardı ne de resmi olmasa da yaygın olarak kullanılan bir bayrağı vardı. iki bin iki yılında Antarktika Anlaşması ülkeleri Antarktika kıtası için resmi bir bayrak belirledi. Antarktika bayrağı koyu mavi ve beyaz renklerinden oluşur. Bayrağın zemini koyu mavidir. Bayrağın üzerinde beyaz renkli Antarktika kıtasının haritası vardır. Antarktika bayrağının ilginç olması sebebi bayrakta kendi haritasının olmasıdır. Ayrıca bayrakta Antarktika kıtasının üzerine gelen meridyen ve paraleller gösterilir. Antarktika kıtasının resmi olmayan bayrakları da vardır. Bu bayraklardan biri Graham Bartram'ın tasarımıdır. Bayrak Antarktika Anlaşması ülkelerinin belirlenmiş olduğu bayrağa çok benzer. Graham Bartram'ın tasarımı olan Antarktika bayrağında mavi zemin üzerinde beyaz Antarktika haritası vardır. Antarktika kıtasının resmi olmayan diğer bayrağı ise Whitney Smith'in tasarımıdır. Bayrak turuncu ve beyaz renklerinden oluşur. Turuncu zeminin üzerinde çeşitli şekiller vardır. Bayraktaki A harfi Antarktika'yı temsil eder. A'nın altındaki küre kesiti Antarktika'nın dünya üzerindeki konumunu simgeler. Küre kesitinin hemen altındaki iki el ise barışı ifade eder.
Bütün bu şekillerin beyaz olmasının sebebi ise Antarktika'nın buzlarla kaplı olmasıdır. Kısacası Antarktika'da herhangi bir ülke olmasa da, burada insanlar yaşamasa da tıpkı ülkelerin bayrakları gibi Antarktika'nın da bir tane resmi bayrağı, iki tane de resmi olmayan bayrağı vardır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.